Bizimkiler boşanmıyor. Duydum annemden, Ali amca dönecek mi eve? Bilmiyorum ama annem birazcık naz yapıyor. Geri döner galiba. Evet.
Memur bey, memur bey hoş geldiniz. Ben aradım sizi de. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bakın size bahsettiğim köpek orada duruyor. Gel gel, orada orada. Yani sabaha kadar havlayıp duruyor. Kuduz mudur nedir? O velet de hamisi. Hep o az duruyor memur bey.
Fındık kuduz değil bir kere.
Terbiyesiz.
Kuduz da sensin, azgın da.
Zorluk çıkarma ufaklık. Çekil şuradan, işimizi yapalım.
Fındık kaç aslanım kaç.
Kaçıyor kaçıyor. Yakalayın. Ya, yakalayın memur bey.
Getir o köpeği buraya.
Paçayı yırttık fındık.
Abi Allah
Ses ol fındık.
Namussuzlar iki sürdürmedim. Evleneceğiz biz.
Evlenecekmiş.
Lan sen nişanlısın. Ne evlenmesi lan? Ne evlenmesi?
Nişanladığın adam senden büyük. Zorla verdiniz beni. Sattınız. Para için sattınız.
Ulan hala konuşturacak mısın lan bunu?
Konuşturmayacağım. Konuşturmayacağım.
Olmaz.
Abi.
Silah olmaz. Koy onu beline. Gürültü yapar.
Abi yalvarırım ne olur. Abi.
Lan! Bitti. Verdi son nefesini.
Buna öyle ağır bir şey bağla ki suyun dibinden yukarı çıkmasın.
Hadi anne lütfen, hadi anne, hadi. Hadi anne lütfen, hadi. Hadi baba, hadi baba lütfen, hadi baba, hadi, hadi baba lütfen.
Alo. Alo.
Sen fazla oldun ama Mehmetcan. Yok birini rehin aldılar, yok yangın çıktı, yok adam vuruldu. Şimdi de cinayet.
Vallahi doğru söylüyorum komiser amca. Gözlerimle gördüm.
Diğerlerini gördüğün gibi mi?
Allah canımı alsın doğru söylüyorum komiser amca. İki tane adam vardı. Birisinin elinde silah vardı. Boğarak öldürdüler kızı.
Ha, elinde tabanca vardı, boğarak öldürdü öyle mi?
Ne olur bana inanın komiser amca. Doğru söylüyorum ama.
Al şunu götür dediği yere bir bak bakalım. Bana bak oğlum. Eğer bu defada yalan söylüyorsan o zaman seninle külahları değişiriz. Anlaşıldı mı?
Burası, burası. Burası. Ben burada saklandım. Adamlar burada öldürdüler kadını.
Ne ceset ne kan izi. Çocuk bizle dalga geçiyor.
Bu yaptığın çok ayıp.
O.
Gel.
Bir kayıp ihbarında bulunacağım memur bey.
Buyurun, alalım ihbarınızı. Kayıp şahıs kimdir?
Nesrin Polat. Kızım.
Benim kız bu keratayla aynı okulda. Geçenlerde ne yapmış biliyor musun? Deprem alarmıyla okulu ayağa kaldırmış.
Allah anasına babasına sabır versin.
Oğlum derdin ne senin?
Kızınızın son fotoğrafı bu mudur?
Son. Bir ay önce çekilmişti.
Kızınız kaybolduğu gün üzerinde ne vardı, ne giyinmişti, hatırlıyor musunuz?
Kırmızı kabanı vardı. Ne vardı oğlum başka?
Krem bir kazağı vardı.
Evet, bir de yeşil eteği vardı.
Nesrin'in gidebileceği tanıdık akraba ve arkadaşları. Onlarla konuştunuz mu?
Baktık, hepsine baktık memur bey. Ama yok. Bulamadık.
Canımı sıkmaya başladım Mehmetcan.
Ne olur inanın bana, doğru söylüyorum komiser amca.
Oğlum boyuna etrafta bir şeyler görüyorsun. İşi gücü bıraktık, senin peşinden koşturuyoruz.
İki adam gördüm demiştin. Tarif et onları bize.
Birinin boyu büyük, birinin boyu...
Amirim, bu beylerin kayıp ihbarı varmış.
Hayırdır genç? Birine mi benzettin?
Hayırdır amirim, çocuğun nesi var?
Nesi yok ki? Mahallenin yalancısı. Güya bir cinayet görmüş sahilde. Saatlerdir uğraştırıyor bizi işte. Alın götürün şunu evine bırakın.
Gel bakalım Afacan.
Çocuk bizi görmüş. Fırla yerini öğren. Sakın kaçırma.
Tamam, hadi görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.